Hepiniz hoş geldiniz. Aramızda sayın çok değerli vekiller, belediye başkanları, başka illerde gelen misafirleri var. Onları da ayrıca burada görmekte mutluluk duyuyoruz. Bu güzel ortamı sağlayan değerli başkanımıza, yardımcılarına hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Barış sürecine girmişken burada da Sayın Sırrı Süreyya Önder'i anmadan geçmek çok haksızlık olurdu. Bu vesileyle bazı insanlar vardı.
Bırakın ya.
Derviş Başkanımızı buraya alabilir miyiz? Sayın Başkanımız, Derviş Başkan. Bazı insanlar vardı, yaşatmak için öldürüldü. Bazı insanlar da yaşamak için öldürüldü. Barış nedeniyle canını veren Sayın Sırrı Süreyya Önder'i burada saygıyla, sevgiyle anıyoruz. Kendisinin de halk tarafında çokça bilinen bir mesele vardı. Onu da burada size arz etmek isterim. Sayın Sırrı Süreyya Önder şöyle demişti ve birçok dostlarımızı televizyonlarda da şahitlik etmiştir. Günün birinde bir tane bahçe, bahçeye üç tane arkadaş dadanıp elma çalıyor. Bunların birisi Ermeni, biri Kürt, biri de Türk olmak üzere üç arkadaş bahçede elma çalarken yakalanıp bahçe sahibi önce Türk'ü döver, der ki oğlum bunların diyor hadi biri Ermeni biri Kürt diyor, sen bizdensin niye diyor çaldın diyor. Bunu kenara koyuyor. Sıra Ermeni'ye geliyor diyor, bunlar hadi Müslüman diyor, sen bende değilsin. Onu da bir güzelce dövüyor. Türk'ü de dövüyor, Kürt'ü de dövdükten sonra bu üç arkadaş dönüp giderlerken ya diyor biz anlamadığımız şey, biz üç kişiydik, biz bu tek bir alanda nasıl dayak yedik? Türk dönüp Kürt'e diyor ki biz o Ermeni dövdürtmeyecektik. Siz o Selahattin Demirtaş cezaevindeyken sokaklara inseydiniz bugün kayyumlar atanmayacaktı. Bugün belediye başkanları gözaltına alınmayacaktı. Haksızlığa boyun eğdiğiniz zaman işte bir gün her şeyimizi, bir gün gelir her şeyimizi kaybederiz. Yaşasın mücadelemiz. Selahattin Demirtaş'a, bütün yoldaşlara selam olsun. Bütün halkımıza selam olsun. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bu arada yurt dışında bulunan sevgili Yakup abimin bütün Hoçvan halkına, özellikle Hoçvan gençlerine selamları vardı. Umut ediyoruz Bahar'la beraber seneye aramızda olur. Burada kendisini görmekten de biz de mutluluk duyuyoruz. Hepinizi seviyorum, saygılar sunuyorum. Çok sağ olun.
Arkadaşım ses ver. Evet. Yusuf Bey'i göndermiyoruz. Başkanım da siz de gelin. E, Derviş Başkanım da bir plaket takdim edecek. Evet. Birgül Hanım sen de yardımcı olursan sizden ricam. Hoçvan Dernekler Federasyonu Yönetimi Derviş Başkanımın Yakup Bey için hazırlamış olduğu plaketi Yusuf Bey'le takdim etti kendisine. Çok teşekkür ediyoruz. Başkanım size de çok çok teşekkür ediyorum. Tüm yoğun programımıza rağmen bizi yalnız bırakmadığınız için. Teşekkürler.
Başkanım, ben de öncelikle e, Yakup Süt abimizin bütün emeklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Plaketi Yusuf abiye vermekle de onur ve gurur duyuyorum. Teşekkür ederim.
Ben, ben ona vermiştim. Ama ben onu ben ona bana vermiştim.